Orta Çağ'da Avrupa şiddet, barbarlık ve cehalet karanlığı içindeydi. Toplumda koyu bir bağnazlık ve barbarlık hüküm sürmekteydi. Zorla din değiştirme, din adına işkence ve katliamlar yapma gibi uygulamalar Avrupa'nın her tarafına yayılmıştı. Orta Çağ karanlığındaki Avrupa, İslamiyet'le ilk olarak Endülüs Emevi Devleti'nin kurulmasıyla tanıştı. Ardından dünyanın en büyük imparatorluklarından biri olarak kabul edilen Osmanlılarla birlikte İslam ahlakı ve kültürü kıta üzerinde büyük gelişmeleri de beraberinde getirdi. Avrupa medeniyetinin gelişmesinde İslam'ın etkisinin büyük olduğu bugün pek çok tarihçi ve sosyolog tarafından da dile getirilmektedir. Endülüs'te Avrupa'ya giren İslamiyet'in bölgedeki etkisi günümüzde de artarak devam etmektedir.
Bugün Avrupa'da yaklaşık on iki milyon Müslüman yaşıyor. Ve bu sayı gün geçtikçe artıyor. Ancak Avrupa'nın İslam'la tanışması yeni değil. Aksine İslam kültürü tarih boyunca Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası oldu. Avrupalıların İslamiyet'in hayatlarında önemli bir yeri olacağının farkına vardıkları ilk olay Hazreti Ömer'in Kudüs'ü fethidir. Bu gelişmeyle birlikte Avrupa ilk defa İslam'ın genişlediğinin ve kendi sınırlarına doğru ilerlediğinin farkına vardı. Hatta Kudüs'ü Müslümanlardan geri alma düşüncesi Haçlı seferlerinin yapılmasının da ana gerekçelerinden biriydi. Bu amaçla yola çıkan Haçlılar seferler sırasında hiç beklemedikleri bir gerçekle yüz yüze geldiler. Orta Çağ Hristiyan Avrupa'sına hiç benzemeyen, göz kamaştırıcı bir İslam medeniyetiyle. Bu durum Avrupa'da yeni bir dönemi başlatacak olan ilk gelişmeydi. Haçlı seferleri bir yandan devam ederken Avrupa toplumları Müslümanlarla Haçlı seferlerinin yapıldığı topraklardan çok daha yakın bir bölgede birebir ilişki içine girmişlerdi. Kendi kıtalarının güneyinde İber Yarımadası'nda ya da bugün bilinen ismiyle İspanya'da. İber Yarımadası'nın Müslümanlar tarafından fethedilmesinin ardından bu topraklarda Endülüs Devleti kuruldu. Bu devletle birlikte İslam kültürünün bilim ve felsefedeki birikimi on beşinci yüzyılın sonlarına kadar Avrupa üzerinde büyük bir etki yapacaktı.
Orta Çağ'da İspanya'da Vizigot Krallığı hüküm sürüyordu. Devlet, taht kavgaları, iç çekişmeler, toplumsal ve dini çatışmalar sebebiyle neredeyse gücünü yitirmiş durumdaydı. Halk, dini ayrımcılık, baskı ve zulüm altında eziliyordu. yedi yüz on bir yılında Müslümanların Endülüs'ü fethetmesiyle birlikte Avrupa için yepyeni bir dönem başladı. Kısa sürede başlarındaki Vizigot idaresinden memnun olmayan halkların da yardımıyla Malaga, Elvira ve Kurtuba ele geçirildi. Böylece bölge kısa sürede Emevilerin hakimiyeti altına girmiş oldu. Endülüs sekiz yüz yıl boyunca İslam ülkesi olarak kalacak ve Avrupa'ya İslam'ı tanıtacaktı. Bölgeye İslam'ın yerleşmesiyle birlikte dini ayrımcılık kalktı. Yahudi, Hristiyan ve Müslüman toplulukları tarihte eşine az rastlanır bir dini ahenk içinde yaşamaya başladılar. Endülüs Müslümanlarının tarihe örnek teşkil eden bu davranışları kendilerine Kur'an'ı rehber edinmelerinden kaynaklanıyordu. Böylece Kuran ahlakının gerektirdiği hoşgörü, adalet ve merhamet topluma hakim oldu. Endülüs Devleti'nin Avrupa üzerindeki etkisini inceleyen pek çok tarihçi, bu devletin Avrupa medeniyetinin gelişiminde en önemli faktörlerden biri olduğu konusunda hemfikirdir. Ünlü İspanyol tarihçi Blasco Ibáñez, Müslümanların İspanya'da inşa ettiği medeniyeti şu sözlerle dile getirmektedir. İspanya'da yenilenme kuzeyden değil, Müslüman fatihler vasıtasıyla güneyden geldi. Bu gelişme bir fetih olmanın çok daha ötesinde bir medeniyet hamlesiydi.
Bu sayede İspanya'da sekizinci ve on beşinci yüzyıllar arasında bütün Orta Çağ boyunca Avrupa'nın bilinen en zengin ve en parlak medeniyeti doğup gelişti. Bu dönemde kuzeydeki halklar din savaşları yüzünden parçalanmakta ve kana susamış, vahşi, barbar sürüler halinde hareket etmekteyken Endülüs toplumu otuz milyonu aşmakta, o dönem için çok büyük olan bu nüfus yapısı içinde her ırk ve din grubu ahenk içinde hareket etmekte ve toplum çok canlı bir nabız atışı sergilemekteydi. Endülüs çok kısa süre içinde İslam medeniyetinin en seçkin sanat ve fikir eserlerinin verildiği bir bölge haline geldi. Avrupa'da Orta Çağ ve Engizisyon karanlığını dağıtan ışığın kaynağı Endülüs oldu. İbn Mace, İbn Cabir, Muhyiddin İbn Arabi, İmam-ı Kurtubi, Şatibi gibi büyük bilgin ve filozoflar burada yetişti. Teknik ilimler, tıp, astronomi, cebir ve kimya gibi birçok alanda önemli neticeler elde eden bu Müslüman bilim adamları, medeniyet ve kültür sahasında kısa zamanda kendilerini tüm dünyaya kanıtladılar. Daha sonraki yıllarda bu alimlerin eserleri Latince başta olmak üzere başka dillere çevrildi. O dönemde birçok insan salgın hastalıklar içindeyken İslam alimlerinin tıp alanındaki eserlerinin tercümeleriyle Avrupalılar modern tedavi yöntemlerini öğrendiler. Endülüslü Müslüman coğrafyacı ve seyyahların kaleme aldığı eserlerin tercüme edilmesi sayesinde Avrupalılar Orta Doğu ve Uzak Doğu hakkındaki coğrafi bilgilere ulaştılar. Daha sonra birçok üniversitede bu alimlerin kitapları yıllarca ders kitabı olarak okutuldu. Cordoba, hastaneleri, kütüphaneleri ve Orta Avrupa'dan öğrencilerin eğitim görmek üzere geldiği okullarıyla Avrupa'nın en modern şehri olarak bilinmekteydi.
Burası bir ilim ve kültür merkezi olmuştu. Yalnızca Cordoba Kütüphanesi'nde altı yüz bin cilt kitap toplanmıştı. Olağanüstü mimarisi, bakımlı ve ışıklı sokakları, görkemli saraylarıyla bu şehir göz kamaştırıyordu. Cordoba'ya gelen Avrupalı Hristiyanlar şehirde gördükleri büyük ihtişam, kültür ve sanat karşısında şaşkınlığa kapılıyorlardı. Boston Üniversitesi'nde görevli tarihçi Sheila Blair, Cordoba'nın ihtişamını şu sözlerle tarif etmektedir.
Cordova in the ninth and tenth centuries was one of the biggest and most exciting in Europe. We have descriptions of it by people coming and saying, all these flowers everywhere, this, this open streets, this, this wonderful light coming down. Uh, northern cities were dark. Cordova had running water. People lived in big houses. In contrast, in Paris, people lived in shacks by the side of the river.
Müslümanlar İspanya'da kaldıkları süre içinde büyük bir kültür hazinesi oluşturdular. sekiz yüz yıl içinde sadece Cordoba'da seksen bin saray ve konak, altı yüz cami, seksen okul,